Yanan sönen ışıklar başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, oyunun adı biraz garip. Niye biliyor musun? Çünkü hemen başlatacağım. Yanan sönen ışıklar. Çünkü polis olabiliyoruz, doktor olabiliyoruz, aynı zamanda itfaiyeci olabiliyoruz.
Hepsi biziz, hepsi.
Hepsi hepsi hepsini oynayacağız canlar. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu bölümde doktor olalım. Birazdan oyun bize seçtirecek canlar. Siz güzel beğeni atarken, oyun yüklenirken oyun bize soracak ne olmak istiyorsun diyecek. Biz bunda doktor olacağız. Oyunu beğenirlerse de ne olalım biliyor musun?
Ne olur?
Polis ya da itfaiyeci.
Evet, itfaiye de çok eğlenceli oluyor.
Hadi. Bence de çok eğlenceli olur.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Şimdi doktor olacağım. Ben büyüyünce doktor olmak istiyordum. <laughs>
Söyle bakalım. Siz büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Siz de yazın lütfen.
Canlar oyun yüklendi. Polis olabiliyoruz, itfaiye eri olabiliyoruz, doktor olabiliyoruz. Ben bugün doktor olmak istiyorum.
Evet.
Bugün doktor olup insan kurtarmak istiyorum. Aa, hayır, hastanede çalışalım. Tip de yapabiliyoruz.
Wow, tipe bak.
Erkek olalım.
Tamam.
İri mi olalım?
Bu çok iri. Bu iyi.
Ha, bu orta düzey olalım canlar.
Aynen, aynen.
Şapkamız olsun. Gözlüğümüz böyle olsun. Tam, tam doktor doktor gibi olduk.
Benzedik. E, aynen.
Maske takmayalım. Takalım mı? Aa, pandemi var canlar.
Artık pandemi, evet pandemiyle birlikte maskeli olalım.
Takalım yani. Takalım, başlatıyor. Siz güzel bir beğeni atmadıysanız tam şu anda güzel bir beğeni atın. Birazdan biz hastanedeyken anons gelecek. Hızlı bir şekilde gideceğiz. Olay yeri doktoruyuz biz. Biz olay yeri doktoruyuz.
Hadi bakalım.
Ha, başladı canlar.
Başladık.
Buraya sedye... Ha, sedye buraya mı getireceğiz? Sedyeye benziyor. Neyse çıkalım bir dışarı.
Bu ben de dedim ki böyle mi gidiyor?
Koşarak gidebiliyoruz.
Bu niye şeyle gidiyor?
Koşarak bir ambulans var. Biz doktor değil miyiz?
E hayır.
Ambulans biz mi süreceğiz? Ha, bir yerde şey var. Kabul edelim görevi.
Tamam hadi.
Vurkaç vakası. Ambulansa binip gitmemize gerekiyor.
Oo, bin bin.
Canlar yakın bir yerde olay var. Dostum biner misin şu ambulansa, nasıl biniyoruz?
Tamam kapıyı aç.
Ha, böyle biniyormuşuz.
Bin.
Ya oyun zormuş.
İyi de ya biz A T T'ci değiliz ki ama. Niye böyle?
Peki sirenleri yakabiliyor muyum?
Evet. Nani, woo.
Sesin çok yüksek dostum senin.
A- ama sen birine giderken öbürünü ezdin.
Abla! Ay neyse birazdan gel. Şimdi benim bu olaya gitmem lazım. Benim bu olaya gitmem lazım. Geleceğim birazdan. Sen diğer ekipler alsın.
İyi de aa, orada kaldı.
Orada kaldı. <laughs> Canlar istemeden yani birini ezmiş olduk.
Giderken birine yardıma giderken öbürünü ezdik ya.
İnsan kurtarmaya gider <laughs> giderken bir insanı.
Ay evet, bunun sesi niye bu kadar çok fazla çıkıyor?
Bunu kapatalım canlar. İki kere basınca. Ha, tamam lütfen kapan dostum.
Öf.
Sanırım doğru yerden gidiyorum. Emin değilim. Hızlı gitmem lazım. Vurkaç vakası varmış. Muhtemel keme- kemik kırılması olayı diyor.
Ama işte var ya.
Buradan mı gideceğim? Emin değilim. Orada polis arabasını gördüm.
Ya biri işte biri vurmuş bizim gibi.
Diğeri de kaçmış.
Bizim gibi bırakmış gitmiş.
Kaç aynen. Biz de orada bir vurkaç vakası yaptık canlar. Ay olay yeri geldim geldim.
Aynen.
Ay çekilin.
Yavaş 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 ezdin.
Çekilin. Ay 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 ay. Ölmediyse de öldü adam.
Aynen, artık ölmediyse de öldü bence. İn doktor in.
Kişinin diyor hastaneye kaldırılıp kaldırılmayacağını saptamak için incele diyor. Nasıl inceleyeceğim dostum bunu? Yeni oynuyoruz biz oyunu.
Çok yavaş hareket ediyorsun.
İlk yardım çantası bagajdaymış canlar. Aç dostum. İlk yardım çantası hangisi?
Al onu, al onu, çantayı al.
Aldım. Koş. Biraz önce ezdim seni.
Koş.
Bir şey var mı?
<laughs>
Yaralıyı incele yapıyoruz canlar. Tek tek inceliyoruz.
Bakıyoruz kolda.
Nabız bulundu. Güzel, nabızı bulmuşuz canlar.
Tamam.
Tamam.
Nefes alıyor. Hiç bilinç yerinde, sıkıntı yok.
Nabız bulundu aynen bilinç yerinde.
Tamam, burada sıkıntı var mı dostum?
Başka?
E, kırık var mı?
Muayene edildi.
Ha, kırık yok. Sen kalk gitsene, niye yatıyorsun?
Aynen.
Kemik kırığı biraz önce biz kırdık.
Biraz öyle. <laughs>
Ambulansla üzerinden geçtik. Kırıksa tamam, kırıksa bir şey olmaz. Tamam, ben burayı hemen tedavi ediyorum.
Tamam şey yapılır ya. Tamam.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam hallederiz.
Kırık kitini kullan diyor canlar. Kalk dostum, tamam, bunu al al.
Hallederiz biz bunu.
Dostum kalkar mısın?
Bunu al geri gönder. Brr, kardeşim.
<laughs> Canlar şimdi hızlı bir şekilde iptal. Al dostum şunu, aynen. Hızlıca kırık kitini almamız gerekiyormuş.
Ee,
Buraya bırakacağım. Kırık kitini alacağım.
kırık.
Heh, kırık kitini aldım. Şu kırığını da sarıp götüreceğim hemen.
Aldık. Aynen sen hala ama ölü gibi yatıyorsun ama.
Dostum bak, alt tarafı bacağının kenarı kırılmış. Al, sardım.
Al. Ee, başka?
Sedye taşıma isteğinde bulun diyor. Bak, yaralı yüklemek ve hastaneye teslim etmek için ambulansın arkasından sedye taşıma isteği diyor. Tamam, bunu sardık dostum.
Tamam başka yok. Kalk git.
Kalkabilirsin.
Kalk git şimdi. <laughs>
Kalk, sende çok problem yokmuş. Gidebilirsin dostum, gidebilirsin.
Tamam zaten bir vur kaç sedye iste.
Hayır, sedye mi isteyeceğim?
Evet.
Ha, sedye geldi. Güzel.
Ee, git. Git al. Bunu da mı biz yapacağız ya?
Dostum nasıl alacağım bu sedyeyi? Ya ben doktor değil miyim ya?
Ya bunu da mı biz yapacağız?
Ambulansı ben sürüyorum. Bir şey yapıyorum. Aldım seni. Nasıl alacağım seni?
Alamadın.
Alamadım.
Üstüne üstüne tıkla.
Üstüne mi tıklayacağım?
Al şimdi. Al al.
Alamıyorum. Aldım. Ha, çok güzel.
Al. Hadi götür.
Her şeyi ben yaptım dostum ya. Oo.
Polis de orada bakıyor şu an.
Dostum yardım etsenize, şuna bir el atın. Şuna bir el atın. Ay, yükledik. Tamam.
İyi kolay yükledik.
Ambulansı ben mi sürüyorum? Bunu hastaneye götürmem gerekiyormuş.
Niye? Ay, çok ağır işliyorsun ya. Çok ağır hareket ediyorsun.
Çok yavaş. Yani sanki A T T'ci değilsin de böyle marangoz gibisin. Hastaneye gidiyoruz. Çekil, ezerim.
<laughs> Ay, ezeriz. Bu bir gerçek yani. Yolda gördüklerimizi ezdik. Birkaçı var bizde. <laughs>
Dostum sizinle nasıl arıyor? Hayır. Küçült küçült küçült. Büyümene gerek yok. Şuradan bizim hastaneye gitmemiz lazım.
Hastanenin yolları taştan.
Her yere de çarpıyoruz yani canlar. Ben anlamadım yani. Hastaneye hızlı bir şekilde gitmemiz lazım.
Biz düşürmeyiz değil mi bu hastayı?
Hayır, çekilin. Sirenleri açtım. Niye çıkıyorsun yola? Sirenleri açtım. Bir de polis gelse yanımda hızlı hızlı götürsem keşke. Bak bak, önüme geçiyorsunuz.
Bak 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 bak.
Önüme geçiyorsunuz.
Geri gel.
Ambulans da dönmüyor yani. Hadi dostum, hadi dostum.
Aynen.
Şurası alt tarafı hastane şurası. Hemen bırakacağız. Hemen bırakacağız. Çekil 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 çekil.
Hadi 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 hadi.
Acil hasta, alt tarafı bacağı kırık.
Alt tarafı bacak. Çok da mühim bir şey değil, can şeyi yok.
Çok da önemli değil bence. Site hastanesine geri getirdik canlar. Şuradan hızlı bir şekilde sedyeyi sokacağız içeri.
Hayır. Oh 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 oh.
Tamam tamam, iyisin, bir şeyin yok, bir şeyin yok. Dostum şu sireni kapat. Kurban olayım, sireni kapat.
Aracı durdur diyor.
Sireni kapat. Dostum lütfen sireni kapat. Bineyim tekrardan kapatayım. Siren çalmasın. Heh, kapandı.
Yeter. İn şimdi arabadan. İn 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 in.
Kapan kapat kapat kapat. Dostum bir koşar mısın? Burada hasta var yani. Hiç umursamıyorsun sen bu hastayı ama.
Ey içeridekiler.
Sedyeyi alacağız, sedyeyi. Sedyeyi nasıl alacağız?
Yardım edin. Sedye yok mu? Sedyeyi al yok mu? Sedye.
Ha, indirdik sedyeyi. Çok güzel. Tamam dostum.
Kendi kendine kalkıyormuş. İyiymiş bu.
Biz...
Dostum şuna bir yardım edin.
E içeride kimse yok mu?
Hastanede kimse yok. Şu girişteki danışmanlar bile gitmiş. Nereye gittiniz? Ben koştur koştur hastaya getiriyorum.
Ya kimse yok gerçekten. Gecenin bu saatinde niye kimse yok?
Ha çok güzel.
E
Canlar hastayı bıraktık hızlı bir şekilde, görevi tamamladık. Doktor olarak sanırım yeni bir acil olay olursa ona gideceğiz. Ha iyileşmişsin, kusura bakma biraz önce sana çarpmıştım.
ya var ya. O, o yüzden hastaneye geliyor.
<laughs>
Bak tipe bak. Yazık yazık yürüyemiyor.
Araç kazası var, kabul ettim canlar. Hızlı bir şekilde oraya gitmem gerekiyor. Hemen gidelim, hemen gidelim oraya.
Arkayı kapatmadık.
Arka açık dursun, hiç kimse yok zaten, hiç kimse yok.
Düşerse.
Hemen hızlı bir şekilde olay yerine gidiyoruz.
Kapılar kendi kapanıyormuş zaten.
<laughs>
Bize hiç gerek yok.
Olay yerine yakınız Rıza Baba, geldik. Ay burada araç kazası olmuş.
Ay, o, o.
İn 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 in. Hadi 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 koş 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 koş.
Aracı durduk mu?
Dur ağaç, ay, ilk yardım setini almam lazım.
Ya.
İlk yardım seti ver dostum, ver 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 ver. İlk yardım çantasını aldık, öğrendik olayı.
Al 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 al. Koş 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 koş.
Olayı öğrendik, yardım edeceğiz. İncele, incele dostum, incele. Kafasına bakalım bir şey var mı?
Bak bakalım kafada bir şey var mı? Darbe var mı?
Nabız. Nefes almıyor, nabız yok.
Hayır, ciddi mi?
Nabız yok.
E ölmüş o zaman, niye bakıyoruz biz ayağına bacağına?
Hayır, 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 hayır. Sanırım hemen şey yapacağız. Ee, kalp masajı yapacağız. Kalp masajı yapacağız.
Ya bakmayalım, niye uğraşıyoruz?
İnceliyoruz işte, nabız var mı? Oralarda kırık var. Bir yerlerde kırık var. Tamam. Tamam, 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 tamam.
Yok, nabız yok işte.
Kalp masajına başla. Hadi dostum, hadi.
Hadi.
Hadi. Hayır başlayamadık.
Nasıl yapılıyor?
Ne oluyor? Bir dakika, kalp masajına başla. Masajına, masajına.
Macacına macacı başla.
Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum. Hadi gelebilirsin kendine.
Hadi, hadi yapabilirsin.
Gelebilirsin, gelebilirsin.
Hadi kalk, kalk dostum. Hadi. Daha.
Hadi dostum. Oldu mu?
Ne oldu?
E K G ile kontrol edin diyor, şey diyor. Hemen diyor aracın arkasında al onu diyor.
Koş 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 koş.
Kalpte e, hızlı bir şekilde şey var mı bakacağız canlar. Aynen. Aldık canlar, hızlı bir şekilde bağlayıp bakacağız. Şimdi kalbi atıyor mu?
Bunu nasıl bağlayacağız ya?
Bilmiyorum, bağlarız.
Böyle var mı böyle bir şey?
Varmış. E kabloları bağlayalım. Adamın üst kısmını çıkarın diyor.
Önce giysin üstünü çıkartın diyor.
Adamın üstünü çıkartmamız gerekiyormuş.
Nasıl çıkartacağız?
Dostum şimdi bunu götürüp şeye mi koyacağım geri ya? Önce adamın üstünü çıkartmamız gerekiyormuş. Bunu götürüp koyacağız. Bunu götürüp koyacağız. Koy dostum.
Oho!
Şimdi adamın üstünü çıkarıp geleceğim. Bir dakika bir dakika. Çantayı kenara da koyamıyorum yani.
Git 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 git.
Bana emanet biliyor musun?
<laughs> Kimseye de veremiyorum diyor. İlk yardım çantası.
İlk yardım çantası. Ha bununla birlikte çıkaracağız üstünü adamın. Nerede?
Hadi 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 hadi.
Kıyafetler. Çıkart kıyafetler. Çok güzel. İptal. Çanta burada kalsın. Lazım olur belki. Hızlıca gidip arka taraftan kalp şeyini alalım.
Çıkarttık mı?
Çıkarttım çıkarttım. Hızlıca çıkarttım.
Koş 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 koş.
Canlar ne kadar hızlı olursak o kadar iyiyiz. Hızlı bir şekilde E K G kabloları bağla dostum.
Çabuk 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 bağla.
Bağla. Heh, bağla. Buna da bağla. Sonra buraya da bağla.
Bağla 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 bağla.
Tamam. Aa var. Güzel. Yaralıya şok ver diyor. Şok verelim.
Tamam şok.
Şok bağlayalım.
Tamam.
Güzel.
Bağladık.
Tamam, başka nereye bağlayacağız?
Şu elinin altına.
Nerede?
Senin elinin altına. Evet.
Ha bağladık. Çok güzel. Nasıl vereceğim? Çok.
Evet geliyor.
Ha güzel.
Verdik.
Biraz daha şok verelim.
Evet daha dönmedi.
Döndü döndü. Bayağı kalp alıyoruz.
Hasta.
Ver ver bir daha.
Hadi bu.
Biz bayağı şok veriyoruz ya. Be bir şey olmasın.
Bu da benim için.
İyice nabzı düşürmeyelim sonra.
Bu da benim için. Bir şey olmaz. E K G şeyi dursun. E K G şeyi dura dursun. Ona bakarız birazdan. Kırık kitini kullan diyor canlar. Kırık kitini almamız lazım şu şekilde.
Evet ver. Ver kırk kitini ver.
Ya bunu keşke hastaneye kaldırsaydık. Burada tedavi et. Ameliyat edelim mi?
Aynen aynen buradan böyle olur mu canım?
Kırık kitini kullan.
Böyle olur mu?
Hop şurayı da sar. Hop tamam. Tamam bir şey yok.
Başka?
Bir şey yok.
Başka? Yarayı yükle diyor hastaneye.
Sedye diyor. Sedye diyor canlar. Hızlı bir şekilde sedyeyi yerleştirelim.
Koş.
Gerisini hallederiz. Sedyeyi de aldık mı? Diğerde mi vardı sedye? Hayır burada değildi.
Ver, ver sedyeyi ver.
Eşyalardaydı sedye. Aldık.
Ver sedyeyi.
Nerede? Uygun değil mi?
Vermedi.
Sedye kullanımda mı? Sedyeyi şeyde bırakmışız. Hastanede bırakmışız. Canlar sedyeyi alıp geliyoruz hemen. Sedyeyi burada bırakmışız. Al şu sedyeyi. Hemen canlar olay yerine gitmemiz lazım. Hızlı bir şekilde araca yükleyip e, olay yerine gideceğiz. Yazık orada kaldı adam ya. Kaç saattir orada bekliyor.
Ya aynen bir sedyeyi unuttuk diye bu kadar da olmaz ki ya.
Ya başka ambulanslar falan da gelebilirdi aslında. Hemen gidiyoruz canlar. Olay yerine gidiyoruz. Sedyeyi aldık gidiyoruz. Geldik dostum geldik. Sedyeye bağlayacağız merak etme. Daha hayır.
Oo yavaş yavaş yavaş.
Polis arabana yanlışlıkla çarptım. Yanlışlıkla çarptım. Yanlışlıkla çarptım. Bir şey olmaz.
Tamam in aşağı in aşağı in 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 in.
Hadi yine insana dostum. Bir sedyeyi alıp geliyorum. Hemen merak etme.
Koş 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 koş.
Merak etme. Sedye ver dostum sedyeyi bana. Nerede sedye?
Na, nasıl merak etmiyoruz ya. Bir saattir sedyeyi alacağız geleceğiz diye.
Dostum sedyeyi tutamadım. Bir dakika ko- kolum kolum çıkacak.
O, o nasıl bir tutma şekli ya?
Kolum çıkacak, gidemiyorum. Gidemiyorum. Sedyeyi bırak, adam akıllı tut.
Dön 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 dön.
Dön dön topla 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 topla.
Oo gel abi gel abi gel abi.
Ben sedyeyi götürene kadar adam perişan oldu. Polis işte yardım etmiyor. Anca bakıyorum bak benim kitleri falan toplamamışsın, orada kalmış. Adamı sedyeye bindireceğiz ya.
Adam bence öldü.
Bin sedye dostum, bin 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 sedye.
Artık bence gitmez.
Bin. Al.
Artık bence gitmez.
Kablolar bağlıyken işlem yapılamaz diyor. Bir de kablolarımı sökeceğim.
Ya ama var ya. Biz neden bu kadar uğraştık?
Hani kabloları sökeceğim şey nerede? Kabloları bağladığım şeyi çalmışlar. Canlar bu definatör dediğimiz bu kalbine baktığımız şeyi çalmışlar. O yüzden de hastayı götüremiyoruz. Burada kaldı ya. İki dakika hastaneye sedye alıp gelmeye gittik. Definatörümüzü çalmışlar.
Hayır bir de başında polis ola ola çalmışlar.
Ne yapıyor bu bilmiyorum. <laughs>
Aynen süs, süs diye gelmiş bak bir de tavırlara bak bak.
Canlar değişik bir oyundu. Güzeldi. Eğer bu oyunu sevdiyseniz polis oyununu ve itfaiyeci oyununu oynayacağız.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.